Yenilenen fiziki ve sosyal yapısıyla her geçen gün gelişen üniversitemizdeki değişimi öğrencilerimize sorduk. Mikrofon bu kez ADÜ öğrencilerinde.
Shots ring out, child screams, didn't skin his knee. Hide your eyes so when they ask, no one will have seen. Power retribution.
Üniversitemizdeki yenilikleri öğrenci gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben henüz birinci sınıfım fakat iç ve dış olarak birçok yenilik yapıldığına şahit oldum. Dışta boyamalar, düzenlemeler, içte asansör ve özellikle laboratuvarlarda düzenlemeler ve yenilenmeler yapıldı. Ve bloklar arası geçiş kolaylığı sağlandı. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz ADÜ'de mutluyuz.
Üniversitemizde yapılan birçok yenilikler içerisinde benim en çok dikkatimi ve ilgimi çeken eduroam sayesinde bütün kampüs içerisinde istediğimiz zaman da ücretsiz ve hızlı internet bağlantısına ulaşabilmemiz oldu. Bu sayede istediğimiz bilgiye hızlı ve güvenilir bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bunun için çok teşekkür ederim.
Ben tıp fakültesi öğrencisiyim ve kendimi sürekli güncel tutmam lazım ve hocalarıma güncel şeyler söylemem lazım. Üniversitemiz birçok veri tabanına üye oldu ve bunlardan çok güzel yararlanabiliyoruz.
Power retribution. Do you feel like you belong?
Üniversitemiz çok yeni, yani fakültemiz çok yeni öyle söyleyeyim ama çok hızlı gelişiyoruz. 3 yıldır gerçekten hani gözle görülebilecek derecede ilerleme kaydettiler. Şimdi bize de bu projelerde yer alma imkanı sağlanıyor. Gazetemiz çıkacak ADÜ Kampüs adında. Bu yüzden çok mutluyuz. Umarız bu hızlı değişimler sürekli bir şekilde devam eder.
Bizim amacımız kağıt üzerindeki projeleri somut hale getirmek. Geçtiğimiz günlerde açılan AİSEM'in öğretim elemanlarıyla birlikte bu konuda bana faydalı olacağını düşünüyorum. Mühendislik Fakültesi öğrencisi olarak AİSEM'in açılması beni çok mutlu etti.
İktisat fakültemizin daha önce Çakmar'da olduğunu duydum. Merkez kampüse taşınmamız hepimiz için daha iyi oldu. Kampüsün olanaklarından rahatlıkla yararlanabiliyoruz. Mutluyuz.
Bir yıldır üniversite hastanemizde staj yapmaktayım. Staj yaptığım süreçte bazı değişimler gözlemledim. Örneğin kafeteryaların yapılması, çevre düzenlemesinin yapılması, hastanemizin ek binası gibi. Değişimleri sağlık hizmeti alan vatandaşlarımız ve öğrencilerimiz için son derece olumlu buluyorum.
Şu anda bilgisayar laboratuvarlarımız yenilendi ve her kişiye özel bir bilgisayar düşüyor. Bu şekilde derslerimiz daha verimli ve faydalı geçiyor.
Ben 2012 yılında okula başladım. 4 yıldır bu okuldayım. Benim girdiğim dönemde sosyal tesisler, hizmet alanları kısıtlıydı. Şimdi 4 yılda okulumuz bayağı gelişti. Halı sahalar, tenis kortları, basketbol sahaları ve gördüğünüz gibi stadyumumuz yapıldı. 4 yılda çok büyük bir gelişim sağlandı. Biz de bundan faydalandığımız için mutluyuz.